Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün 16 Ocak 1923 tarihinde, yani Cumhuriyet'in henüz ilan edilmediği dönemde ve fakat meclisin açık, Kurtuluş Savaşı'nın devam ve Türk'ün kendini tüm dünyaya ispat etmeye çalıştığı bir dönemde Ulu Önderimizin gerçekleştirmiş olduğu basın toplantısı ile ilgili bazı kısımları aktarmaya ve o kısımlar üzerinden kendi görüş, öneri ve düşüncelerimizi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bu toplantıyı Batı gezisi kapsamında İzmit'te gerçekleştirdi. Toplantıya İstanbul'dan, geneli İstanbul'dan olmak üzere basının önemli temsilcileri katıldı. Bunların katılmasının en önemli amacı tabii ki öncelikle Türk halkına Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptıklarını, meclisin özellikle neler yaptığını bu dönemde, Kurtuluş Savaşı'nın nasıl geçtiğini ve daha da önemlisi bundan sonraki süreçte ülkeyi, toplumu, halkı neyin beklediğini bizzat birincil ağızdan kendilerine aktarmaktı. Aynı zamanda ülkemizi işgal etmeye çalışan, bizi yok etmeye çalışan yabancılara da şu anda, yani o anki durum itibariyle nerede olduğumuzu, nasıl bir zihniyete sahip olduğumuzu aktarmak ve hedefimize ulaşmak için neler yapabileceğimizi kendilerine bildirmek için düzenlenmiş, hazırlanmış bir toplantıydı. Toplantının başlarında ele alınan konulardan ilki doğal olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi idi. Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bu konuda açıklamalarda, geniş açıklamalarda bulunmuş ve meclisin nereden nereye geldiğini ve bundan sonraki süreçte nereye gideceğini yine dediğim gibi birinci ağızdan herkese, tüm merak edenlere, ilgi duyanlara ve kendi yolunu çizmek isteyenlere bildirmiştir. Şimdi bu konudan devam edelim. Burada önemli bir konu Misak-ı Milli konusu, yani ulusal ant konusu. Bakalım Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bu konuda ne demiş? Misak-ı Milli meselesinde bütün meclis müttefik bulunuyordu. Yani bütün meclisin üyeleri Misak-ı Milli konusunda tek vücut halinde hareket ediyorlarmış. İhtilaf Teşkilat-ı Esasiye Kanunu üzerinde görünüyordu. Yani anayasa, o dönemki anayasa üzerinde görünüyordu. Onun için esas olarak bu noktayı öne çıkardım. Grup bu suretle ekseriyeti kazandı. Gruptan kastımız bir önceki yayında takip edenler mutlaka anımsayacaklardır. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu diye bir grup kurulmuştu. O grubun nasıl kurulduğunu, Neden kurulduğunu ise o yayınımızda yeterince anlatmıştık. O yüzden burada tekrar etmeye gerek yok. Bu grup çoğunluğu almış, gruba dahil olmayanlar ise azınlıkta kalmışlar. İtiraf etmeli ki, yine Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerinden devam edelim. İtiraf etmeli ki grup haline kalbettiğimiz zevat fikren ve içtihaden tamamıyla müttehit değildiler. Biraz açıklayalım burasını. Oluşturduğumuz grup, yani Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk grubu, elbette belirli esaslar dahilinde hareket ediyorlar. Ancak tamamen, yani bu grup içerisinde bulunan herkesin %100 olarak fikren ve düşünsel ve yaptıkları eylemler açısından tek vücut olarak hareket ettiklerini söyleyebilmek mümkün değildi Ulu Önderimiz. Belki devam ediyor, belki o günün tahsisatı ile, daha doğrusu telkinatı ile bir araya gelmişlerdi. Ya da o zamanki durum, yani koşullar onu gerektirdiği için bir araya gelmişlerdi diye bir soru işareti veya bir düşünce beyanında bulunuyor. Binaenaleyh devam ediyor kendisi. Daha evvel meclisin içinde meydana gelen parçalanma vaziyeti grupta da başladı. Hani meclisin çoğunluğunu oluşturan Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk grubunun içinde de bazı ayrışmalar, bazı parçalanmalar söz konusu olmuş. Grupta ufak ufak hiziplerin teşekkülü seziliyordu. Şimdi burasını tekrar <clears throat> çok kısa açıklamakta fayda var. Biliyorsunuz ülke, yani koca imparatorluk artık çökmüş bu ile. Yeni bir şey ortaya çıkıyor. Yeni bir yapı ortaya çıkıyor. Belki bugünden baktığımızda ya neden böyle yapıyorlar diyebiliriz ki çok haklıyız bunu demekte. Ancak o dönem içerisinde bulunduğumuzu düşünürsek insanların, yani o vekillerin yaptıklarını aklamıyorum. Ancak onlar da kendilerine göre belirli yollar, belirli taktikler, belirli stratejiler izlemek istiyorlar. Yani şöyle, ortada düşmüş bir yönetim var, düşmüş bir imparatorluk var. Artık yok olmaya giden bir imparatorluk var. Bunun üzerine inşa edilecek olan yapıdan herkes bir, kendisine bir pay çıkarmak istiyor ki o yapıyı bizzat inşa etmek istiyor.
Dolayısıyla çok fazla dağınık bir güruh diyelim veya bir grup diyelim veya insanlar diyelim var meclis içerisinde. Bu meclisin içerisinde şunu da söylemekte fayda var. Sadece gönlü, aklı vatanla, milletle, bağımsızlıkla, özgürlükle, düşmanı yok etmekle atanlar elbette yok. Bu topluluk içerisinde her ne kadar öyle görünmeseler de başta İngiliz'in uşağı olan, Osmanlı'nın uşağı olan, Fransız'ın uşağı olan, İtalya'nın uşağı olan, Amerika'nın uşağı olan, Rusya'nın uşağı olan tipte insanlar da maalesef mevcut. Bu her dönem böyle olmuştur. Her ülkede böyle olmuştur. Belirli ülkelerin çıkarlarını için çalışan insanlar mutlaka olmuştur. Buna çiğ süt emmiş deyin artık veya nankör deyin, her ne dersiniz deyin. Bu tip insanlar elbette olmuştur. Bu meclis içerisinde de her ne kadar bunlar engellenmeye çalışılsa da varlıklarını sürdürmüşlerdir. Aynı şekilde her ne kadar hani egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesini kendine rehber edinmiş bir meclis olsa da bu ilkeyi dahi değiştirmek isteyen, işte şeriat yanlısı ya da belirli etnik grupları öne çıkarmak isteyen kişiler ya da Ermeni grupları vesaire vesaire pek çok farklı düşünce, pek çok farklı kişi, pek çok farklı görüş meclis içerisinde yer almaktaydı ve bunların her biri de kendi görüşünü, kendi düşüncesini diğerine kabul ettirerek dediğim gibi sıfırdan yeniden kurulacak olan bir yapıyı elde etmek yahut bu yapıyı doğrudan bizzat inşa etmek istiyorlardı. Dolayısıyla Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu içerisinde de bu tipte insanların olması çok da yadırgamamak gerekir. İstenmeyen bir şey ama gerçek. Ve yine devam edelim. Ulu Önderimiz diyor ki o zaman bazı arkadaşlar daha sıkı, daha mütesanit bir hizip yapmak için hususi teşebbüslere başladılar. Yani bazıları da bu grupların arasından daha böyle sivrilen insanlar da kendilerini ön plana çıkarmaya başlamışlar. Devam ediyor kendisi. Anlaşılıyordu ki arkadaşları birbirine bağlamak için onlara gayet umumi hedefler vermek kafi gelmiyordu. Umumi esaslar üzerinde anlaşmak kolay oluyordu. Ancak tatbikat safhalarına geçilince muhalefet ve hususi noktayı nazarlar kendini gösteriyor. Yani birazcık açalım burasını. Diyor ki genel olarak hedefleri koyduğumuz zaman bunlar arasında bunlarla ilgili herhangi bir sorun görünmüyor. Mesela misak-ı milli dediğimiz gibi. Misak-ı milliyi herkes tamam, okey, kabul. Orada herkes mutabık kalabiliyor. Ancak onun nasıl elde edileceği konusunda ki zaten Yeni kurulacak yapıdan pay almak ya da o yapıyı inşa etmek işte tam olarak burada ortaya çıkar. Yani bir ilkeyi kabul etmek veya reddetmek orada pek bir sorun olmaz. Size birazcık yakınsa zaten kabul edersiniz. Ancak ilkenin gereğini yapmak için harekete geçilince işte asıl farklılıklar, asıl ayrışmalar, asıl hizipleşmeler orada ortaya çıkar. Burada hemen şunu anımsamakta fayda var. Türkiye'de pek çok halk oylaması gerçekleştirilmiştir. Bu halk oylaması genelde halk oylamasının zaten hani içeriği gereği evet hayır şeklinde olur. İnsanlar kolay kolay, bu bir psikolojik gerçekliktir. İnsanlar kolay kolay hayır demezler. İnsanlara birazcık kendilerini rahat hissettirebilecek, onlara birazcık umut verebilecek konuları da o halk oylamasının içerisine yedirebilirseniz o zaman evet'i çıkartmanız çok daha kolaydır. Bu bir gerçeklik. Dolayısıyla Türkiye'deki halk oylamalarında hayır yanıtı çıkması çok çok zordur. Ve de maalesef bunu bilen politikacılar da evet'i çıkartmak için asıl hedeflerini gizleyen çok böyle güzel bazı maddeleri de halk oylamasının içine koymuşlar ve istediklerinin halk tarafından kabul edilmesini sağlamak için çaba sarf etmişlerdir. Halk oylamalarının böyle de bir ters bir yanı vardır. Özellikle son 20 yıl içerisinde yapılan halk oylamalarında evet çıkan, sonucu evet çıkan halk oylamalarından sonra ülkenin geldiği durumda buna güzel değil, maalesef kötü bir örnektir. O yüzden oy verirken, özellikle halk oylaması da oy verirken lütfen maddeleri dikkatli okuyalım. Maddelerin ruhunu ve satır aralarını dikkatli okuyalım diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Bir sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşçakalın.